Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız ve ben bu kanalı yeni açtım. Arkadaşımla birlikte. Ama arkadaşımın sesi size arada bir gelemeyebilir. Ama olsun. Yine de çekelim. Ben size söyleyeceğim hangisinin olduğunu. Ve şu an ekranda görüyorsunuz, burada bir kişi var böyle. Bruh yazıyor. <laughs> 3 330 311. Bu benim arkadaşım arkadaşlar. Şimdi biz Hide and Seek 311 aynen. Size sesi gel 31 birmiş arkadaşlar. Size sesi gelmiyor da bana geliyor. Ve şimdi gireceğiz arkadaşlar. Saklambaca giriyoruz. Hadi katılalım. Şöyle yapalım. Ve girdim. Hide and Seek. Sen başladın mı? Ne diyor? Bu iki kişi bulmuş arkadaşlar. Evet, siz duyamıyorsanız ne dediğini ben söyleyeyim arkadaşımın. İyi izleyin, çok güzel yerlerde saklanacağım diyor kendisi. Hadi bakalım. Hadi. Nobi. Neyle bunun adı? Nobidi. Nobody. Nobody. Hadi arkadaşlar. İyi. Arkadaşımın yanına. Tamam. Silaha Bazuka diye oyuncu var arkadaşlar. Biliyorsunuz değil mi o kadını? Ne oluyor? İkide bir herkes uçuyor ya. Ya ebe olan kişi de çıkabilir. O yüzden de oluyor bence. Hadi bakalım. İnşallah ebe olmam. Yes. Oyuna başla. Neredesin Alper? Bakayım. Ha, bırak. Geliyorum. Geliyorum.
Geldim, neredesin? Ha, geldim. Gördüm seni zıplayan zıplayan bu önümdeki arkadaşım arkadaşlar, gördüyseniz ve saklanmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi, ne yapıyorsun Alper? Nereye saklanacağız? Tamam. Şu an arkadaşlar kimse bulamıyor dedi. Buraya saklanacağız. İnşallah kimse bulamaz. Hadi bakalım. İyi izleyin arkadaşlar. Kalan zaman. Hadi inşallah bulamaz. İyi uzaklıkta bize. Aşağıda gözüküyor. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Şöyle şöyle adım uzaklıktadır diyor. Şu an bize uzakta ama yakınlaştı. Hayır, geldi buraya. Koş. Aa, geliyor. Ne? Beni yakaladı ya. Aa, seni de yakaladı. Hayır ya. İyi hadi arkadaşlar, zaten 8 kişiyiz. Hızlı bulundular. Biz de hızlı bulunduk. Hadi bakalım. Biraz da izleyelim. <clears throat> Oğlum bir tane kadın ebenin önünde bekliyor. Ebe onu eledi. Ha, iyi. Uy oğlum, bunlar nereye saklanmış? Şu az önce bizim ağaçtan atladığımız yere var ya, oraya saklanmışlar. Oradan tutunmuşlar ta. Hı hı. Arkadaşlar, normalde biz buraya girmeye çalışıyorduk ama giremedik. Sağlık olsun. Hadi bakalım. Sonraki oyuncuyu görüntüleyeceğim. Ebe bulamaz bence onları ya. Zaten daha oraya çıkamıyor ya. İyi arkadaşlar, ebenin daha şansı yok zaten şu an. Nasıl çıktı lan yukarı o? Hmm. Arkadaşlar, bunun galiba özelliği var. <laughs> Olsun. Oğlum ebe kendisi saklanıyor baksana. <laughs> Ebe ne yapıyor ya?
Bu bence bulamayacak. Baksana, bir dakika mı ne kaldı? Bence de bulamaz. Ve aynen. Alper'le birlikte bunlar bence oy veriyorum. Bu ebe yakalayamaz. Sen aha aha yakalıyor. Aha gördü bir tane adamı. <laughs> Çok yakınlaştı. De yok daha olamaz. 20 saniye mi ne var? Dur, adamlar ne yapıyor? Vay, bunlar o yerden ayrılmış. Bir tanesi duruyor sadece orada. Ya bir tane diğeri de aşağı düşmüş. Aynen. Aynen. Sueda. <laughs> Hadi güzel bir harita gelsin. Atik mi? Ben olmam inşallah. Ben olacağım ya. Aha! Oh! Geliyorum. Tamam. Alper çok güzel bir yer bulacağım diyor. Alper neredesin? Aşağıda mısın? Geldim.
Bye.
Bye. Nereye saklanacağız Alper? Geliyorum. Aa, buradan zıplama yeri varmış, ben zıplayamıyorum. Heh, tamam. Geldim. Tamam, geç. Geldim. Tamam.
Aha. Uy. Hadi. Aha tamam, burada daha bizi ölse ölse bulamaz. Çok güzel bir yere saklandık. Ben hareket bile edemiyorum. İyi. Güzel. Bizi burada bulamaz. Bir de 3 dakikada zaten. Kaldı 2,5 dakika falan. Oh. Bizden uzaklaşıyor gitgide neredeyse. Ha, yakınlaşıyor şu an. Aha. Ben şu an ebeyi izliyorum. Aynen. Bir tane kızı kovalıyor. O kız yakalanacak. Atla şimdi aşağı. Aha. Aha ebe, aha ebe yakaladı onu. Aynen, erkek bir tane. Lan mal ebe. Hı. Ay, ebe de şey elinden kaçırdı işte. Arkadaşlar, bu arada biz hala yanmadık. Ebe biraz bot ya. Bye. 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 Bye.
Aynen, biraz hile yapacağız arkadaşlar. Ve mesela diyelim ki ikimizden birisi ebe oldu ya. Birimiz onu izleyip yerlerini söyleyeceğiz. Ve ebe kişi, yani ikimizden birisi onu yakalamaya gidecek. Yani işbirliği bu oluyor. Biraz kalleşlik olacak ama olsun. Ha, kaldı 30 saniye. Ebe bile bıraktı artık. Ebe yerinde durdu. Bir kişiyi bile yakalayamadı arkadaşlar. Ha, bir kişiyi yakalayacak. AFK kişiyi bile yakalayamadı. Gördünüz değil mi? Hatta aynen birkaç kişiyi yakalamış ki kişi. Sıfır ve kazandık arkadaşlar. Win. Bro 52. <laughs> Bakalım. Atik. Hey ya, orası iyi. Atik gel arka bak. Burası gelmişti zaten ya. Evet kim inşallah, inşallah ben olmam ebe. İnşallah ben olmam. Niye? Ya ya ben olmam dedim ya. <laughs> Sen kaç kanka, seni en son yakalarım. Sen bana yerlerini söyle, tamam mı? Yo, söyleyebiliyorsun. Olsun. Ben bulurum onu. Ama benim ebeliğim de çok kötü ya. Abi kişileri görebiliyorum. Kamerayı büyüterek. Kamerayı büyüterek görebiliyorum. Hı hı. Mesela birkaç kişi şey. Seni görüyorum, sen ağaçların oraya gidiyorsun. Aha, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aha. Hadi bakalım.
Burada adam var mı? Aha. Şurada bir tane siyahlı var. Öl bakayım sen. Gel buraya. Gel buraya. Öldü. Ay şurada da bir tane. Bu ne lan? Öl. Bu da öldü. Şundan iki kişi öldürdüm. Hangi koltuk? Aha. He. Bittiniz siz şimdi. Ha. Kulübede birileri var mı? Şu saksının içinde net birileri var biliyor musun? Koltuğun üzerinde. Biri hala var mı? Çıkayım. Aa şurada. Nereye gitti? Ha gördüm. Gel buraya. La gel la. Aa öldü. Daha nerede birileri var? Saksıya bakacaktım ben. Aha. Yok saksıda kimse yok. Şu dolapta birileri var bence. Arkadaşlar bence bu eli kaybedeceğim. Çünkü 10 kişi var. Diğer ellerde hep 8 kişi oluyordu. Ben normalde şu an 5 3 kişi eledim. O normalde de 5 kişi kalıyordu ama şike var ya. Hayır hayır normalde hep 8 kişili oluyordu ya. Ay, dolabın üzerine çıkmışlardır bunlar. Ya düştüm.
Ben bir bıçak. Yok, burada da kimse yok. Neredeler bunlar ya? Vay, sesi geliyor da göremiyorum. Burada da kimse yok. Allah kahretsin ya. Ebe olmak harbi çok zor biliyor musun? Ben hiçbir yer bilmiyorum. Ve kaybettim. Neyse. Aha, şurada bir kişi daha var. Oraya nasıl zıplıyorum? 3 saniye falan geldi ya. Oyundur. Of. Ya bu elden sonra şeyi kapatıyorum ben videoyu ya. 20 dakika falan oldu arkadaşlar. O seçiliyor. Ben olmayayım. Aha. Bu oldu. Atik gelsin. Mutfak mı burası? Kanka neredesin? Buradasın. Suyun içine saklanamayız. Aha. Kanka nereye gittin? Ha, geldim. Yavaş git. Neredesin? Aa, arkandayım. Geliyorum geliyorum. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Kanka buraya nasıl iş yap? Buradan giriş mi var?
Kanka. Nereye uçtun? Aha. Neredesin? Neredesin? Aha, burada. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi aksiyonlu bir video oldu. Bir dahaki bölümde de Minecraft çekeceğim arkadaşlar. Ya Minecraft ya PUBG, ikisinden birisi. Burada oyun türleri olacak arkadaşlar. İlla bir Roblox oynamayacağız. Minecraft oynayacağız, PUBG oynayacağız, Brawl Stars oynayacağız. Türlü oyunlar oynayacağız. Ha, yaklaştı. Geldi. Kaç. Kanka. Yardım et. Ya oğlum! Nasıl yakalıyor lan bu? Çok hızlı. Hmm. Neyse hadi. Şu oyun bitsin, videoyu kapatacağım. Evet. Orada nasıl görmedi? Beni gördü. <laughs> Ama geri çıkabilirdi. Niye benim peşime düştü ya? <laughs> Ama olsun. İlk seni yakalayamamış. Ne oldu, geliyor mu? Dur, ebeyi izleyeceğim. Kanka şeye giriyor. Suya giriyor. Işınlandı. Şeye ışınlandı. Tezgah ışınlandı.
Sen neredesin? Kanka, ben ebeye bakıyorum. Ebe şu an ocağın orada. Hani bizim sen az önce fake attığın yer var ya, orada. Hadi arkadaşlar, arkadaşım oyunu kazanacak bir ihtimal. 15 saniye mi ne var? Ve kazandın Alper. Bir kişi eleyecek ama orada. Eleyemeyecek. Kaçtı. Evet. Ve kalan zaman sıfır. Oyun durdurma. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer böyle videoların daha gelmesini istiyorsanız like ve abone olun. Like atın ve abone olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet. Bir de dediğim gibi başka tür PUBG, Brawl Stars, Minecraft gibi. İyi günler arkadaşlar. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.